Sessiz sinema.
Değişiyor, suyun mu değişti?
Pandomim yapacağım.
Gözlerim artık iyice uzağa seçemez oldu. Masanın üzerindeki tencereyi bile görmedim. Elimin tersiyle ittim içeriye. Ne var ne yok her şey darmadağın. Uçak mı geçiyor ne?
Yok canım, bence uçak olamaz. Bence uçak değil.
Uçak değil.
Bence uçak değil o. Cafer Hocam bomba ya.
Yok, gözlük yok ya gözümde, ondan herhalde. Hocam.
Alkış, teşekkür.
Harika.
Gözlük, tencere, göz, göz, uçak, masa, tencere, pencere.
Başka kelime yok zaten dedi.
O kelimelerle bir cümle kurdu, bitti. <laughs>